Birinci sorumuz. Eskiden dedelerin kullandığı ve yelekte kendine özel cebe koydukları alet nedir? A. Tarak, B. Dolma kalem, C. Köstekli saat.
Köstekli saat.
Bravo kardeşim. Bilmiş olduğun 5 lira kazanmış oldun bizden.
Evet.
Eti pişirmeden önce belli bir süre özel bir sosun içinde bekletilmeye ne denir?
Tamam abi.
A. Fermante etmek. B. Terbiye etmek. C. Karamelize etmek.
Antep'te olup da bunu bilmemek olmaz abi, terbiye etmek.
Bravo kardeşim. İyi gidiyoruz.
Evet abi.
Son 3 sorumuz kaldı.
Abi.
Greco-Romen hangi spor dalının bir türüdür?
Beykorma.
A. Güreş, B.
Tamam.
Halter, C. Kayak.
Vallahi bunu bilmiyorum, sallayacağım ama Adana bu. Güreş.
A. Güreş mi diyorsun?
Evet abi.
Bravo kardeşim. Bunu da bildin. 3'te 3 yaptın. Çok iyi gidiyorsun. Tamam. Futbolla ilgili bir soru geliyor.
Tamam abi.
Dördüncü sorumuz. Şeytan lakaplı eski futbolcu kimdir? A. Tanju Çolak, B. Sergen Yalçın, C. Rıdvan Dilmen.
Sergen Yalçın abi.
Sergen Yalçın. Yanlış cevap kardeşim.
Yanlış mı?
Sorumuzun cevabı Rıdvan Dilmen. Kül kedisinin kaç tane üvey kardeşi vardır?
Kül kedisi mi?
Aynen. A 1, B 2, C 3.
2 abi.
2.
Evet.
Bravo kardeşim, süpersin. Tam 5'te 4 yaptın. Bizden tam 20 lira para kazanmış oldun.
Sağ ol abi.
Sana şöyle 20 lirayı veriyorum.
Teşekkür ettim abi.
Eyvallah kardeşim, ben teşekkür ederim.